Akşar Beldesi Derneği Başkanı Sayın Hüsamettin Karakelle ve takımını buraya almak istiyorum. Buyurun. Sayın Başkanım buyurun. Evet, koşarak arkadaşlar. Beşpınar Köyü Derneği Başkanımız Sayın Hasan Timur ve takımını sahaya alıyoruz. Evet, arka tarafa doğru arkadaşlar. Arka tarafa doğru. Kaptanımız önde, arka tarafa doğru tek sıra oluyoruz. Evet. Beşpınar Köyü'nü şöyle başkanım başkanım şöyle alacağız. Başkanım şöyle alayım sizi. Sayın Başkanım. Kaptan arka tarafa. Şöyle tek sıra halinde arka tarafa doğru. Şöyle tek sırayı bir düz yapabilir miyiz? Evet. İncili Köyü Derneği Oltan Eraslan ve takımı sahaya alıyoruz. Evet, buyurun başkanım. Evet, İncili Köyü. Başkanım takımımız nerede? Başkan canlı yayında telefonla takımı çağırıyor herhalde. Evet, Sakızlı Köyü Derneği Rahmani Taş ve takımını sahaya alıyoruz. Hemen buraya alıyoruz. Buyurun. Evet, biraz koşarak, koşarak gençler, birazcık koşarak, evet. Evet, İncili Köyü henüz, henüz, evet, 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 evet. Evet, geçen senenin şampiyonu. Doğru mu başkanım? Evet, geçen senenin şampiyonudur takımımız. Saraycık Köyü Derneği İbrahim Günaydın ve takımını sahaya davet ediyoruz. Evet, Saraycık Köyü'nü biraz koşarak, biraz acele edelim lütfen. Evet, Yakup Aptal Köyü Başkan Yardımcımız Aydın Ok ve takımı sahaya alıyoruz lütfen. Hadi bakalım. Evet, Yakup Aptal Köyü'nü biraz koşarak başkanım, biraz acele edelim. Evet, ardından Serenli Köyü Derneği Ali Paşa Güler ve takımını sahaya alıyoruz. Evet, Serenli Köyü, Serenli Köyü. Buyurun başkanım. Evet, biraz acele, biraz gençler acele. Evet, Kopuz Derneği'ni İbrahim Yazıcı ve takımını sahaya alıyoruz. Evet, bayan taraftarlarımıza da teşekkür ediyoruz. Bu da turnuvanın ne kadar ciddi, ne kadar hassas ve ne kadar değerli olduğunu herhalde gösteriyor. Teşekkür ediyorum. Evet, Pınar Gözü Derneği Faruk Polat başkanımız ve takımı sahaya alıyoruz. Evet. Evet, Maden Köyü. Maden Köyü'nü Tufan Yaz başkanımız eşliğinde sahaya alıyoruz. Evet, Maden Köyü'nü alabilir miyiz? Maden Köyü.
Evet. Pamuktaş Köyü, Pamuktaş Köyü Mahmut Unsur Başkanım eşliğinde sporcu kardeşlerimizi hemen sahaya alıyoruz. Başkanım herhalde sporcuları gizliyor. Turnuvada gizli silahlarını kullanacak. Evet, teşekkür ediyorum. Yalnız şöyle başkanlarımın eşliğinde sporcu kardeşlerimi coşkulu bir şekilde alkışlar mıyız? Hep beraber. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, bakın bu soğuk havada buraya kadar gelmek, bu turnuvayı hazırlamak, böyle organizasyonlara imza atmak gerçekten çok zordur. Ben bu fedakar görevden dolayı huzurlarınızda bütün başkanlarımıza saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler ediyorum. Bir kere de sadece başkanlarımıza alkış istiyorum sizden. Evet. Turnuvanın, turnuvanın yapılışı, amacı ve turnuvanın gidişatıyla ilgili konuşmaları yapmak üzere Tertip Komitesi Başkanı Sayın Oltan Eraslan Bey'i mikrofona davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkürler. Anadolu Yakası Bayburt Dernekler Arası Futbol Turnuvası'nı katılımlarıyla onurlandıran saygıdeğer belediye başkanlarım, çok değerli Bayburt dernek başkanlarımız ve tribünleri dolduran spor sever çok değerli hemşerilerim. Hepinize günümüzü şenlendirdiğiniz için katılımcı derneklerimiz, organizasyon komitemiz ve şahsım adına teşekkürlerimizi sunuyorum. Sağ olunuz, var olunuz. Hoş geldiniz. Bizi Doğu T V aracılığıyla izleyen Bayburt'umuzun ilçelerinde, beldelerinde ve köylerinde bulunan çok değerli sevgili hemşehrilerimize de gurbetten sılaya sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Yine bizi Doğu T V aracılığıyla İstanbul'dan Kars'a, Ankara'dan İzmir'e, ülkemizin değişik kentlerinde izleyen sevgili gönül dostlarına ve yurt dışında gurbet hasretiyle yanan değerli gurbet dostlarına da gönül dolusu muhabbetlerimizi sunuyoruz. Anadolu'nun göç veren illerinden Bayburt'umuzun yiğit insanları yıllar içerisinde yeni yaşamlar kurmak üzere bu koca metropole gelmiş ve burada yerleşmişler. Bu koca metropolde benliklerini yitirmeden varlıklarını layıkıyla sürdürmüşler ve asla yere düşürmemişler Bayburtluluklarını. Alınları daima ak, boyunları daima dik dolaşmışlar. Vatan sevgisini iliklerinde hisseden Bayburtlu, ülkesinde dernekleşen ilk illerden biri olma özelliğini bugüne kadar sürdürmüştür.
Bugün vakıf ve dernekleşme konusunda Bayburt'umuz oldukça ciddi mesafeler almış. Her geçen gün daha büyük bir şekilde organize olmayı sürdürmüş ve sosyal faaliyetlerini artırarak devam ettirerek bu konuda da öncü olan illerden birisi olmayı devam ettirmektedir. İşte bugün amaçları üyelerini sosyal hayatlarına pozitif etkiler sunmak olan Bayburt Derneklerinin güzel bir organizasyonuyla daha sizlerin karşısına çıkmış bulunuyoruz. Bayburt Dernekleri bir araya gelerek bu büyük organizasyonu gerçekleştirmiş bulunuyorlar. Değerli misafirler, iki bin altı yılının Mayıs ayında bir halı saha turnuvasıyla başlayan organizasyonumuz, geçtiğimiz yıldan bugüne nizami saha şartlarında daha büyüyerek gelişen bir organizasyon olarak her geçen gün daha genişleyerek devam etmektedir. Kıymetli misafirler, Bayburt Derneklerinin bu organizasyonundaki amaç, sporun, özellikle de futbolun cazibesinden ve birleştiriciliğinden faydalanarak birlik ve beraberliğimizi geliştirmektir. Derneklerimizin kurmuş oldukları takımlar, inanıyor ve güveniyoruz ki Bayburt'ta olduklarının bilinciyle centilmenlik ve dostluğu asıl amaç olduğunu bizlere göstereceklerdir. Takımlarımız sahada ter dökerken dernek yönetimleri her hafta bir başka derneğimizde toplanarak birlik ve beraberliğimizi daha da sağlamlaştıracaklardır. Kıymetli misafirler, içinde bulunduğumuz bu organizasyonlar çok ciddi emeklerle ve külfetlerle olabilmekte ve ciddi bir ekip çalışmasını da gerektirmektedir. İçinde bulunduğumuz bu şenlik, defalarca yapılan toplantılar, yüzlerce defa yapılan istişareler, yüzlerce sayfalık yazışmalar, binlerce telefon görüşmesi, kat edilen kilometrelerce yollar ve uzun ve meşakkatli bir çalışmanın sonucu ortaya çıkmıştır. İşte bu faaliyeti gerçekleştiren ve bunun parçası olan her kurum ve birey bir teşekkürü ve duayı hak etmektedir diye düşünüyoruz. Öncelikle katılımcı derneklerimizin çok kıymetli başkanlarına ve yönetim kurullarına en içten teşekkürlerimizi huzurlarınızda bir kere daha sunmak isterim.
Organizasyon komitesinde bu faaliyetleri birlikte yürüttüğümüz organizasyon komitesini oluşturan Sayın Mahmut Unsur, Sayın İbrahim Günaydın, Sayın Tufan Yaz, Sayın Mecithan Okumuş, Sayın Kurban Erez ve şu anda Umre ziyaretinde bulunan ve muhtemelen bizi Doğu T V aracılığıyla izleyen Mustafa Memiş Hoca'ya da ayrıca teşekkürlerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz. Kıymetli misafirler, komisyonda olmadığı halde bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan, sürekli yanımızda bulunan Sultanbeyli Bayburtlular Dernek Başkanı Sayın e, Sümmani Kobal Bey ve onun mesai arkadaşı saygıdeğer Orhan Bey bizlerden ayrıca teşekkürü hak etmişlerdir. Bunu da bir vefa borcu olarak görüyorum. Bu törende özellikle sevgili sanatçılarımızın bizlerle birlikte olmasını sağlayan Marmara Yakası Bayburt Dernek Başkanı Sayın Ali Kemal Birgül'e de özellikle teşekkür etmek istiyorum. Kıymetli misafirler, hava soğuk, çok fazla tutmak niyetinde değilim. Biz daha şenlikli bir organizasyon tasarlıyorduk fakat Yaradan böyle uygun görmüş. Bu turnuvada farklı bir takım daha top koşturacak inşallah. Dernek başkanlarından oluşan ve bizim Dernekler Karması adını verdiğimiz bir takım daha bu turnuvada yer alacak. Bu takım sporun dostluk ve kardeşlik olduğunu inşallah düşünüyoruz ve umuyoruz ki bizlere yaşatarak gösterecektir. Amacımız budur. Çünkü biz diyoruz ki hiçbir derneğimiz, hiçbir köyümüz birbirinin rakibi değil, aksine yol arkadaşıdır. Ve bu düşünceden hareketle bu soğuk havada burada bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz. Televizyonlar aracılığıyla bizi izleyen tüm gönül dostlarına da muhabbetlerimizi sunuyoruz. Sağ olunuz, var olunuz.
Size. Evet, <clears throat> başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Birazdan alacağız başkanım. Evet, takımlarımız hazırsa hemen turnuvayı başlatmadan önce bu konuşmaları es, es geçtik. Şimdi sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Buyurun.
Teşekkür ediyoruz. Ben tekrar Tertip Komitesi Başkanımız Sayın Oltan Eraslan Bey'e çok teşekkür ediyorum konuşmalarından dolayı. Daha önceden belirlenmiş olan yurt dışı programına katılacağımdan dolayı nazik davetinize iştirak edemiyorum. Tüm başkanların şahsında sporcularımıza başarılar derim. Mehmet Yaşa, Alemdağ Belediye Başkanımız sağ olsun bize tebrik göndermiş. Anadolu Yakası Bayburt Dernekler Arası Geleneksel Futbol Turnuvası'nda yoğun programım nedeniyle katılamıyorum. Nazik davetinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar. Bütün sporcu kardeşlerime başarılar diliyorum. Erol Kaya, Pendik Belediye Başkanı. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, şimdi sizler bizi alkışladınız. Şimdi sporcu kardeşlerimiz bizi alkışlasınlar. Çünkü onları desteklemeye geldik. Evet, teşekkürler, teşekkürler. Şimdi <clears throat> turnuvamızın başlangıcı olduğu için önce seyircilerimizi, izleyenlerimizi ve tribünde olan seyircilerimizi selamlayalım. Evet, rahat. Hazır ol. Türk sporu ve turnuva adına üç defa. Evet, teşekkür ediyoruz. Hemen sporcu kardeşlerimizi soyunma odalarına ve yerlerine alıyoruz. Bugün ilk maçımız, ilk maçımız canlı yayında olacak. İncili Köyü ve İncili Köyü Beşpınar. Başkanım doğru mu söyledim? Pınargözü, pardon. İncili ve Pınargözü ilk açılış maçımız olacak. Canlı yayında bunu izleyeceksiniz. Evet. Evet, sporcu kardeşlerimizi alıyoruz. Şu mikrofonu bir alabilir miyiz? Evet. Evet.